Alışmak sevmekten daha zor geliyor. Alışmak bir yara, bağrımda kanıyor. Sen yoksan kollarım boşluğu sarıyor. Alıştım bir tanem, alıştım sana derken aslında sevdiği birinden mi bahsediyor, aşktan mı bahsediyor tam olarak bilemeyiz. Alışmak sandığımızdan daha karmaşık bir duygu. İçinde bir sürü başka duygunun, tutumun, karar verme süreçlerini etkileyen bir durumun kocaman bir başlığı aslında. Eskilerin dediği gibi en iyi dert bildiğin derttir. O yüzden o alıştığımız dert bile olsa, acı bile çektirse durumların içinden çıkamayışımız aslında tamamen bu başlıkla ilgili. Alışmak çoğu durumda pek çok şeyden daha zor ve alıştığınız şeyden kopmak da pek çok durumda o yüzden çok daha karmaşık olur. Şairin dediği gibi alışmak sevmekten daha zor geliyor. Alışmak bir yara, bağrımda kanıyor. Sen yoksan kollarım boşluğu sarıyor. Alıştım bir tanem, alıştım sana derken aslında sevdiği birinden mi bahsediyor, aşktan mı bahsediyor tam olarak bilemeyiz. Alıştığımız durumlar beyin tarafından tanıdık algılandığı için baş etmesi çok daha kolay hale gelir ve kendinizi alıştığınız durumların içinde, alıştığınız kişilerin yanında çok daha kolay güvende hissedersiniz. O yüzden alıştığınız durumlar hakkında zorlanıyorsanız size şunu söylemek isterim. Evet, alışkanlıklardan uzaklaşmak, vazgeçmek zaman alır ama mümkündür. Sadece bazen alıştığımız bir durumu bırakmak için karar verdikten sonra kendimizden çok hızlı bir performans bekleriz. Karar vereceğim ve tamamen o durumdan, o kişiden, o alışkanlıktan kurtulacağım. Bu kadar acımasız olduğumuz zaman ortaya çıkan başarısızlık otomatik olarak bir hayal kırıklığı, alıştığımız duruma, nesneye, kişiye çok daha sert ve eskisinden daha bağlı bir şekilde geri dönüş demektir. O yüzden alıştığınız herhangi bir şeyin size zarar verdiğini düşünüyor ve ondan kopmak, o alışkanlığı değiştirmek istiyorsanız lütfen sabırlı davranın. Ayrıca alıştığınız durumları sevmek, aşık olmak, ait hissetmek olarak deneyimliyor olabilirsiniz. Alışkanlık pek çok başka duyguyla karışabilir ve bazen de ayrıldığınızda ya da o durumdan uzaklaştığınızda çok özlersiniz. Bu özlemi de sevgi zannedebilirsiniz. Aslında eski hayatınızı, eski sizi, belki on yıl önceki hallerinizi, o ilişkinin içinde, o durumun içindeki kendiliğinizi özlemektesinizdir. Yani alışmak aslında çoğu zaman sizin kendinizle ilgilidir. Kendi içinizdeki o halleri özlemeyi içerir. O yüzden eğer alıştığınız durumlar size acı veriyorsa bunlardan uzaklaşmak, kopmak için gereken sabrı ve yol haritasını çıkartmak üzere bir uzmandan destek alabilirsiniz. Evet, o yüzden alışmak sevmekten daha zor gelir. Alışmak bağrınızda bir yara olarak kalabilir. O gittiğinde sonsuz bir boşluğu kucaklamak isteyebilirsiniz. Sadece ihtiyaç duyduğunuz şey biraz sabır ve zaman.